Konya Büyükşehir Belediyesi Kulu ilçesinde iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim ve öğretim yılı öncesi öğrencilerin güvenliği amacıyla okul servis araçlarını denetledi. Kulu Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanlığı önünde gerçekleşen denetimlerde yüz elli aracın uygunluk kontrolleri yapıldı. Ulaşım Planlama ve Raylı Sistem Dairesi Başkanlığı ekipleri servislerin genel kurallara uygunluk yönünden denetimlerini yaparken kontrollerde okul paketleri olmayan araçların dur levhası, okul taşıtı yazısı, emniyet kemeri, ilk yardım çantası ve lastikleri okul servis araçları yönetmeliğinde belirtilen şartları taşıyıp taşımadığı tespit edildi. Bazı araçlar eksiklikleri gidermeleri yönünde uyarılırken belirtilen şartları taşıyan araçlara ise okul servis aracı uygunluk formu verildi. Kulu Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Ömer Dağ araçların genel olarak kurallara uygun olduğunu söyledi.
Genelde arkadaşlarımız duyarlı. Hepsi çok güzel e, gereken e, işlemleri yapmışlar. Bir eksiksiz olarak e, herhalde e, eksiksiz olarak e, okula başlayacağız inşallah. Allah izin verirse.